Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle Hüseyin ile Minecraft'ın 3. bölümünü çekeceğiz. En son kardeşimin sesi çıkmıştı videoda.
Bu sefer ses.
Play diyelim, başlayalım arkadaşlar. Lan nerede başladık böyle? Doğru. En son ölmüştük. Arkadaşlar aslında ben 3. videoyu çekmiştim. Ama açılmadı. O yüzden bir kez daha çekiyorum. Aslında 3. video bayağı zevkliydi yani. Güzeldi. Bunun 4. video olması gerekiyordu normalde. Arkadaşlar hiç like gelmiyor. Üzülüyorum. 5. videodan sonra eğer like'lar gelmeye başlamazsa videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu kadar açık konuşayım size. Bu arada örümcek pezevengi saldırıyor. Ananın. Gel buraya gel. Öl lan. Şşş. Oğlum bak. Ya bu örümceklere bir şey oluyor. Gerçekten sana saldırıyorlar. Ha! Senin ben ta beni. Oğlum bir git. Geber. Şimdi onun şeyle uğraşamayacağız. Direkt eve girip yatıp uyuyacağım. Evet arkadaşlar, bir de ben önceki videoda evi mi genişlettim. Çünkü öteki ev bence bayağı bir küçüktü yani. Kapıyı kırmaya çalışıyorum. Nah kırarsın. Kırarsan sana bir tane tahta kılıç vereceğim ben. Hadi. Sana kapıyı kır. La yanlış yaptım arkadaşlar. Gel buraya gel. Ya karnım acıktı ya. Tam zamanında. Ocak yapmak için taşım da yok. Taşım olsa ocak yapacağım. Al lan al. Al al. Al geber. Canavar gelmeden uyuyalım.
Taş toplamaya gideceğim. Şöyle yapabildiğim kadar bir. Şu iki, şu üç. Üç tane yaparız. Şunu da koyalım, bunu da koyalım. Heh. Benim taş toplamam lazım arkadaşlar. Ya yine mi acıktım ya? Bir an önce taş bulup toplamam lazım. Heh. 2 3 8 9 tane toplayalım. Yok, 8 olsun. Tamam. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Orayı kapatmayacağım yani. Creeper falan düşer belki. Oh. Rahatladım. Şöyle iki tane kendime bırakayım, yiyeyim şimdi. Ya. Ne yapacaktım ben? Hayvan avlayacaktım. Ya ses yapma. Pardon arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldım. Bu arada 6 dakika olmuş. Videoyu burada bitireyim. Bitirsem mi? Devam edeyim. Bir dakika bakayım. 7 dakika olana kadar devam edelim.
Bu benim eski evdi. Bu da yeni ev. Yeni ev daha güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın.